Ben takip ediyorum. Diziyi sırtlayıp götüren sensin. Diğer oyuncular var ya sana dua etsinler. Sayende ekmek yiyorlar.
Teşekkürler ama yok, ben her zaman ekip çalışmasına inanırım.
Bacım bırak, zahter olmasa ne seyredeceğiz biz? Sen ufak bir rolü alıp devleştirmişsin.
Yani e, benim performansımla daha keyifli bir imge kazandığını yadsıyamam.
Değil mi? Düşün mesela bir de Deniz'in Zahter oynadığını. <laughs> Kız geç karşısına ağla.
Yok canım. Deniz de görevini elinden geldiği kadar yapmaya çalışırdı.
Bir de düşün başrolü senin oynadığını. Of başyapıt. Ama sen herhalde tiyatroya ağırlık vereceğim diye başrolü istemedin. O şekilde mi oldu?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir baktık. Deniz diye o an sette bulunan bir kızcağız başrolü almış. Biz de kanter içinde uyanmışız.
Aa, beş dakikada Beşiktaş.
Hayır, ben varım orada. Oha! Hiç mi aklına gelmiyor ey yapımcı?
Ey yapımcı!
Deniz kim? Ne oynamış daha önce? Seksek mi? Üç taş mı? Dağarcığı ne? Biriktirmişliği ne?
Ne birikmiş olacak kız? Meseleye kurşun atıyormuş o zaman. Yalnız senin yüzündeki şu egzotik güzellik var ya, yakın çekimlerde başrolün tozunu attırdın. Şöyle ki Deniz'de bir ablaklık var, bir at suratı. Hani kişledi kişleyecek, ben her an hazırlıklıyım. İnan kişlese hiç şaşırmam. Böyle ne bileyim ağzında burnunda öyle değişik bir şey var ki insanın ağzını burnu kırası geliyor. Ha, ilginç yani. Hoş esasında ben gözlerini falan beğenirim ama seninki bambaşka tabii.
Siz niye buluşmak istemiştiniz?
Arada görüşelim diyerekten.
Vesile?
Kim o? O da gelsin. <laughs> Canım ben bir vakıf yemeğine konuşma yapacağım da çok hızlı konuşuyorsun anlaşılmıyor falan dediler. Hani sen bir usta olarak bana ders verir misin? Şöyle yap böyle yap diyerekten.
Ders mi? Hocalık ha? <laughs>
Ah canım hoş geldin.
Merhaba.
Bacım sen akşam saati ders koydun ama çayımız kahvemiz hazır. Boş ver dersi gel muhabbet edelim.
Muhabbet mi?
He. Ben laf etmedim sana gece gece nereye gidiyorsun diye. Deniz ne yapıyor evde mi? Onun makinesi falan yok mu? Var mı? Varsa ki.
Nurhayat. Eğer dersleri ciddiye almayacaksan git bir A V M'de oyalan. Ben ömrümü vermişim. Dersinde dalga geçirtmem.
Aa ne dalgası canım. Ben karşılıklı iki hoş insan olarak birbirimizi tanıyalım, ahbap olalım diyerekten.
Sen şu an benim için bir hiçsin.
Efendim?
Şu an sadece bir hamursun.
Kulak memesi kıvamına dermişim.
Dinlemeyi öğren.
<laughs>
Seni şekillendireceğim. Yoğuracağım. Konservatuvarın ilk günü bize dediler ki oyunculuk hobi değildir. Oyunculuk yiyeceksin, oyunculuk soluyacaksın, oyunculuk yaşayacaksın. Bütün enerjini buna vermeyeceksen defol git bu kapıdan.
Dediler. Sen bana demiyorsun. Ana bu değil mi?
Sana diyorum.
Sen kimi setinden kimi kovuyorsun? Derdim eğer bu işe gönül vermemiş olsaydım. Canım bu vakıfta yapacağım konuşmanın metni. Etkili bir şekilde hitabet olan...
Hiçbir şey öğrenmeden performans ha? Hadsizliğine sağlık.
Sağ ol.
Diyafram, ses, nefes, diksiyon, beden. Önce bunlar. Al bu tekerlemeleri ezberle, yarın gel.
Paşa tasıyla üç tunç tas has kayısı hoşafı.
Afiyet olsun. Hiçbir zaman seyirciye arkamızı dönmüyoruz. Yüzünden ne hayır gördük de poponu bize dönüyorsun deyiverirler. Hayatta kendine gelemezsin.
Ay neler biliyorsun kız. Büyük ustasın vallahi. E Deniz de acık öğrensin senden bir şeyler. Hay bakıyorum dizide hantal da bu yazık. Bir yürüyor başı sabah bata gidiyor sanki. Sellim süllüm bir şey böyle başrol olur mu? Aa!
Evet. Çuval gibi durmuyoruz sahnede. Boyun, sırt, rahat, rahatla. Çene dik, yere yüz seksen derece. Seyirciyle göz kontağı kur.
Kurarız evvelallah. İnşaatçı kızıyım ben. Ne istersen kurarım. Bir şey diyeceğim. E bu kıskanmıyor mu seni gençsin falan diyerekten? Abi de bakıyorum bütün güzel kıyafetleri buna sokuşturuyorlar başrol diye. Şap gerçekten olacak sanki. E sana da yazık hep pazar işi paçavralar. Olur mu bu kadar bacım ama ya?
Ne anlatıyorsun sen Caniko? Ha? Elektrik direği gibi dikil, ayran budalası gibi etrafa bak. O ağzını da konuşuyormuşsun, geviş mi getiriyorsun belli değil.
Efendim?
Ezberledin mi tekerlemeleri?
Evet hocam.
Başla!
Bir tarlaya kemaken ekmişler. İki kürkü yırtık, köl kirpi.
Ne diyorsun, ne diyorsun? Tane tane.
Biri erkek kürkü yırtık kel kör kirpi, diğeri kürkü yırtık dişi kel kör kirpi.
Yüksek!
Biri kürkü yırtık erkek kel kör kirpi, diğeri dişi kürkü yırtık kel kör kirpi.
Duyur! En, salonun en köşesine duyur.
Biri kürkü yırtık kel kör kirpi, diğeri kürkü yırtık dişi kel kör kirpi.
Ver duyguyu. Duygu!
Kürkü yırtık erkek kel kör kirpi, kopmuş kürkünü. Kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürküye bağlamışlar.
Tempo! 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 Tempo!
Nasıldı hocam?
Çabana sağlık Caniko. Ama korkunçtu. Daha iç açıcı kabuslar görmüşlüğüm var. Baştan!
Bir tarlaya kemaken ekmişler. İki kürkü yırtık kel kör kirpi adammış.
Tempo!
Biri kürkü yırtık erkek gör ker kirpi, diğeri dişi kürkü yırtık gel gör kirpi.
Tempo!
Diğerinin gözü kirpi korkmuş gibi. <laughs> Hocam ben size bir tilki kürkü ceket alsam bu işi burada kapatsak mı ya? Dilim damağıma yapıştı.
Var olmak mı, yok olmak mı? Bütün sorun bu. Düşüncenin katlanması mı güzel, zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizlerine karşı dur yeter demesi mi?
Dur! Yeter! Cırtlatma sesini!
Ölmek, uyumak sadece. Düşünün ki yalnız bitebilir bütün acıları yüreğin.
İç enerji.
Çek, çektiği bütün kahırları insanoğlunun. Uyumak.
Uyuma! Uyuma! Seyirciye bak!
Seyirci yok ki ama.
Hayali bir seyirciye bak. Tanıdığın biri gibi. Anlat ona.
Kim ki o? Akraba falan mı?
He, görümcengiller.
Öyle mi? Onlar mı gelmiş?
Aptal mısın kızım sen?
Hocam ama çok zorluyorsunuz. Hepsini aynı anda nasıl yapacağım?
Ya işte buna oyunculuk diyoruz. Kan, ter, gözyaşı diyoruz. Konservatuvarda bunun yüz katını yaparlar adama caniko. Aa, kanını emerler. Kan çıkmazsa para yok. Burası Sparta.
Isparta mı? Danimarka'da dedi.
Oyna!
Hocam oynayacağım da elimi kolumu nereye sokacağımı bilemiyorum.
Benim aklıma bir yer geliyor. Zaten bu performansla anca onu yaparsan seyrederler sahnede.
<laughs>
Hı, hı. Perde.
Bir insan evladı bir insan evladını bu kadar ezmez.
Anlıyorum ya işte.
Ben doğuştan hızlı konuşan bir insanım. Allah böyle yaratmış. Senin ağzın çemçük, senin ağzın yapısı bozuk. Senin ağzın insan ağzı değil, pelikan ağzı denmez. Bu olmaz.
Ah vah vah işte tabii. Ne yap?
Ay ağrıyor. Sen konuş. Sen desene. Nurhayat artık ders almayacak desene. Annesi izin vermiyormuş, babası para vermiyormuş, sağlığı el vermiyormuş desene.
Tamam tamam deriz canım. Şey...
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah Allah, ne oluyor ya bugün böyle?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.